Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Bugün neredeyiz?
Bugün Sultanahmet'teyiz ve hava çok soğuk.
Peki nereleri gezeceğiz?
Bakalım Sultanahmet Camii olur, müze olur. Elbet gezecek bir yer buluruz.
Evet, Sultanahmet'te gezecek yer çok. Hadi başlayalım.
İnşallah.
Arkadaşlar biz şimdi Türk ve İslam Eserleri Müzesi'ne giriş yapacağız. Eğer izin verirlerse oradan böyle küçük kesitler gösteririz sizlere de. Hadi hep beraber gezelim. Müzeden çıktık ama müzenin içerisinde maalesef video çekmek yasakmış. Resim çekilmeye izin veriyorlardı. O yüzden böyle küçük küçük resimler çektim. Eşim şimdi camiye gitti. Onun camiden çıkmasını bekleyeceğim. Bakalım camiden çıktıktan sonra nereye gideceğiz? Eşim camiden çıktı. Nereye götürüyorsun beni?
Gülhane Parkı'na gidelim. Ondan sonra da kapanış yapalım hayırlısıyla.
Tamam. Çok soğuk hava. Telefonu zor tutuyoruz. Güneşli olduğuna bakmayın. Aşırı soğuk yani. Şimdi Gülhane'ye gittikten sonra biraz orayı böyle gösterdikten sonra artık yavaş yavaş kapanış yapacağız. Ayasofya'ya falan da girmeyi çok istiyordum ama maalesef olmadı. Dediğimiz gibi çok soğuk hava. Artık böyle soğuktan başımız ağrımaya başladı. Öyle bir soğuk. Biz o zaman Gülhane'ye gidelim.
Bize müsaade.
Müsaade.
Gülhane'den çıktık. Aslında yazın daha böyle cıvıl cıvıl görünüyor. Şu anda güzeldi. Küçük videolar çektim sizin için. İnşallah beğenirsiniz. Evin önüne doğru yürüyoruz. Artık yavaş yavaş evin yolunu tutacağız değil mi hayatım?
Evin yolundayız ama önce acıktık.
<laughs> Yemek yiyeceğiz. Artık bir yemeği hak ettik. Değil mi?
Evet.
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 Bir şeyler atıştırdık. Hafiften böyle karnımızı da doyurduk. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Bir dahaki vlogda buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.